Ya Bilal de yılların sapı arkadaşlar ya.
O da doğru.
Ya bakmasın öyle kaşına gözüne ya. Ya kız bulduğuna şükretsin bu adam yeter. Aa güzel olmasa ne olacak abi?
Evet canım.
Nerede lan kız? Yok değil mi kız?
Nasıl?
Ha? Oğlum kızımız yok ya.
Ben dedim sana. Lan var oğlum, manyak mısınız? Oturun ya. Otursana Feridun. Tanıştırayım kız arkadaşım.
Sen bütün gün çok yorulmuşsundur aşkım. Kıyamam sana.
Tamam hadi sen al. Nasıl oğlum, hadi bir şey söyleyin. Beğendiniz mi ya?
Oğlum yani biz onu beğendik de. O seni nasıl beğendi yani?
Ya niye öyle diyorsunuz? Bilal'im çok tatlıdır.
Bu kaç?
İki.
Görüyor.
Güzel bir sevgilim olamaz mı? Ne fark var aramızda?
Ne fark mı var aranızda Bilal? Bilal, bu kız laptopsa sen hesap makinesinde.
İşmiş yok arkadaşlar, niye inanmıyorsunuz? Sadece sevgi var, sevgi.
Yürü git lan. Seni anan sevmiyor lan bu kadar.